Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir e, paket açılımı yapacağız. E, gördüğünüz gibi bu flash belleği yeni aldım. E, size özelliklerinden bahsedeceğim biraz. Hmm, evet, pardon. E, arkadaşlar sekiz gigabaytlık aldım. E, Cruise, Cruiser Bla, Bla, Blade'de Blade adında SanDisk yazısı var şurada. Ee, arkasında böyle buraya e, şey yapmışlar. Unuttum adını. Takmışlar böyle. Başka işte flash belleğimizin üstünde de SanDisk yazısı var. Evet arkadaşlar, şimdi açacağım arkadaşlar. Düzgünce bir kere açmayı deneyeceğim. Şimdi şu arkasındaki yazıyı yırttım. Böyle. Heh. Aa. Aman başlarım ya. Evet. Oldu. Heh, evet tamam. Tamam arkadaşlar, çıkarttım. Hı, bunu bir de buradan çıkartması var. Buldum. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Flash belleğimizi şuradan alıyorum. Evet arkadaşlar. Flash belleğimiz böyle sekiz gigabayt küçük. Güzel. Bir şimdi de bunu bilgisayardan oyun atacağım buna. Bakalım o nasıl olacak. Şeyi böyle koyduğumuzda tam bilgisayar orası. Bir saniye. Ha, bu arada telefondan çekiyorum. Zor oluyor. Yani arkadaşlar, burada arkadan bir destek yapmamız lazım. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kutu buldum. Kutuyu arkasına koyacağım. Hı, evet, iyi oldu. Bir saniye. Kutuyu bir şeyi halının üstüne koyup oradan baksak diyeceğim. Gene olmuyor. O yüzden tek çözüm yatağın üstüne koymak. Şöyle koyduğumuzda biraz daha yakınlaştıralım. Evet, tamam arkadaşlar. Flash belleğimizi takacağım şimdi. Evet. Taktık arkadaşlar.
Şimdi tamam. Bir çıkalım. Şimdi burada arkadaşlar ee, yeniden adlandıracağım. Emir Ev Emir Can diyeceğim. Enter. Tek true pack bu neymiş lan? Çıkalım bunda. Bu bir şey değilmiş. Bu programlar. Kopyala. Yapıştır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi LoL'ü buradan açabilirim. Şunu sil. Evet. Sonra bunu da sil. O şey olmasın. Dosya konumunu açmayacağım. Bunu da sileceğim. Evet. Tamam. LoL oynamayacağım arkadaşlar şimdi. Sil. Klasör şu an bomboş. sekiz gigabayt dedik. Bu kadar. yedi kırk beş. Açmadan bir bak. Yerel liste bunlar var. Evet arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Bir yerden bir şey yapacağım. Bunun şuradaki şeyini yapacağım. LoL oyuncu arar. Bir dakika. Önceki sürümü geri yükle. Tamam. Allah Ekber. Şeyden çıktık. Evet. Çalıştır basıyorum. Programımız indirici diyor. Yüklüyor. Başlatılıyor. Oyun yüklüyor şu an. Bilgisayara oyun bilgisayara yüklüyorum. Bakın. Şimdi bunun burası dolması lazım. Evet, bunun burası dolması lazım. Bunu şöyle küçültelim. Evet arkadaşlar, burada fotoğrafım da çok güzelimdir. Geri, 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 kapat, kapat, kapat. Tamam. Evet. Bak klasörümüz bomboş. Şimdi resimlerine, örnek resimlerden ben koala. Nereye resimler, müzik. Örnek müzik, kalimba. Neymiş?
Arkadaşlar bu arada ses sistemi bozuk. Onu yapacaktım. Ee, bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle önüme geçeyim. Bir şeye bakıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Nefese girdim. Hayır. Aç. Açmıyor niye arkadaşlar? Açmıyor. Açmıyor, açmıyor. Neden açmıyor? Açmıyor. İşte fotoğrafımız orada. Evet, evet. Evet. Anam bacım. Yok, tamam. Çalıştır. Al işte kanser. İndirici başlatılıyor diyor. Buradan ne var? Allah ekber. Heh. Tamam, yüklüyor, indiriyor daha doğrusu. Evet, şuradan e, benim Chrome'uma girelim. Şaka yapmıştım. Evet arkadaşlar, bugün şeyimiz bu kadar. E, bugün gördüğünüz gibi flash belleğimize baktık. Gördüğünüz gibi arkasında da böyle yazılar var. Şöyle göstereyim. Ben okuyayım. Crazer Blade sekiz gigabayt diyor ama sekiz gigabayt değil, yedi nokta kırk beş gigabaytlık. Ee, ondan sonra çöpe atılmaz diyor. F bilmem C yazıyor. F bilmem C. Çok akıllıyımdır. Yani durun şöyle düzeltebilirim şimdi kameracığımızı. Evet. Siz orada telefon ya da tabletinizi ters çevireceksiniz. Ondan sonra böyle yazılar var. Çin'de üretilmiş. Şurada şurada yazıyor Made in China diye yazıyor. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hmm, ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür böyle e, yumurta video, ay yumurta demişim. Aldığım böyle yeni şeyleri, flash bellek olur, yeni telefon olur. Yani telefon alacağım yakında. L G değiştireceğim. L G G dört Bit kullanıyorum şu an. Onu değiştireceğim. E, paramı biriktirip bilgisayarı format attıracağım.
Yani benim arkadaşım da biliyor, ben de biliyorum da şimdi bir şey olur, bozulur diye yapmıyorum. Arkadaşlara güvenmiyorum yani. Güvenmiyorum da. Yani evet arkadaşlar, böyle ondan sonra şu hoparlörü yaptıracağım abime akşam gelince. Evet arkadaşlar, yani böyle flash belleğimizi denedik. Çok güzel ama gigabyte az. Ve izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.